Biri 27 yaşında, biri 20 yaşında.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kur'an tilaveti yapmak üzere ve duamızı yapmak üzere buraya davet ediyoruz.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Ya Rabbel alemin, Çanakkale Savaşı'nın zaferimizin yıl dönümünde şehitlerimizin manevi emanetleriyle birlikte ellerimizi senin dergahına açtık. Dualarımızla icabet buyur ya Rabbi. Allah'ım bugün burada bizleri bir araya getiren, bu merasimi, bu programı düzenleyen kardeşlerimize, burada bizlere hizmet eden, ikramlar sunan kardeşlerimize sağlık, sıhhat ve afiyet, kazançlarına bereket, işlerinde muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi. Bu davete icabet eden şehitlerimizin manevi emanetlerine, ricali devletimize, cümlesine sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi ilelebet payidar eyle. Şehitlerimizin bizlere miras bıraktığı milli manevi mukaddesatımıza canı gönülden sahip çıkabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bi hürmeti Taha ve Yasin, okunan Kur'an-ı Kerimlerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram ve cümle şüheda ve vefat eden gazilerimizin ruhlarını şad eylemesi için, Hazirun'un sağlık, sıhhat ve afiyetinin devamı için ve bilhassa rızayı bari için El Fatiha.
Konuşmalarını yapmak üzere.
Başsavcım, aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri, saygıdeğer gazilerimiz, sevgili çalışma arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, ben de sizleri içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi, atifeti, tüm ihtişam, azamet ve saltanatı ile şu mübarek Ramazan gecesinde üzerinizde daim olsun. Rabbim şu bin aydan hayırlı olan Ramazan gecesinde tuttuğunuz, tutacağınız tüm oruçları, eda ettiğiniz ve eda edeceğiniz tüm ibadetleri İzzeti dergahında kabul buyursun. Kıymetli hazırım, ilahi bir arzu, ilahi bir takdir, ilahi bir meşiyettir ki Cenab-ı Rabbil Alemin şahit olduğunuz, gördüğünüz şu alemi zıtlıklar üzere kaim kılmış, her şeyi bir zıttıyla yaratmış ve bu zıtların, zıtlıkların birbiriyle mücadele ve mücadelesini takdir buyurmuştur. Bu cümleden hareketle geçmişten günümüze, ezelden ebede, şüphesiz kıyamete kadar devam edecek olan tarihi bir vetiredir ki, güzelin yanlış ile, güzelin çirkin ile, doğrunun yanlış ile, hakkın batıl ile ve imanın küfür ile olan mücadelesi geçmişten bu yana devam etmiş, bundan sonra da devam edecektir. Dolayısıyla devletimizin bekası, milletimizin selameti ve ülkemizin bölünmez bütünlüğü adına fedai can eden aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz az önce ifade ettiğim yanlışa karşı, çirkine karşı, batıl, butlan ve küfre karşı olan mücadeleleriyle temayüz etmişler ve bu uğurda çok büyük bedeller ödemişlerdir. Esasen büyük Türk milleti ismiyle müsemma büyük olduğu içindir ki derdi de büyüktür, davası da büyüktür. Dolayısıyla ödediği bedeller de büyüktür. Ancak büyük bir millet, onurlu bir millet, karakter ve kişilik sahibi bir millet olmanın tabii, tarihi gereklerini ve sonuçlarını yaşıyoruz. Şüphesiz bundan sonraki süreçte bizler için geçmişte yaşadığımız ve tarihin şeref levhasına kaydedilmiş tarihi vukuatlarda olduğu gibi bundan sonra da aynı şekilde cereyan edecektir. Bizi tarih sahnesinden imha etmek isteyenler, silmek isteyenler bu uğurda istedikleri kadar çalışsınlar, istedikleri kadar uğraşsınlar. Bu milletin yüksek mukavemet gücüyle her daim geçmişte karşılaştıkları gibi bundan sonra da karşılaşacaklar. Biz her şeyimizle büyük bir millet, büyük bir devletiz. Dolayısıyla bugün Sizin gibi seçkin ve mümtaz bir kitleyle oruç açıyor olmanın şerefini yaşıyoruz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ferdan ferdan tek tek teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Efendim bu vesileyle bugün Ali Cenaplık göstererek sağ olsunlar. Bugünkü iftarın sponsorluğunu üstlenen Çare Derneğimize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bir kez daha mübarek Ramazan ayımızı tebrik ediyorum. 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferimizi ve aynı şekilde şehitleri anma gününü bir kez daha idrak ederken tebrik ediyor. Aziz şehitlerimize ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan gazilerimize Allah'tan rahmet diliyor. Yaşayan gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyorum. Bir kez daha hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sağ olunuz, var olunuz.
Kıymetli misafirler, iftar programımız burada sona ermiştir. Tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.